Dın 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 dın.
Ne oluyor ya? Biz niye buraya geldik?
Ya bu şımarık çocuk niye geliyor ya? Senin ne işin var burada velet?
Öf, sana mı söyleyeceğim be? Vallahi buradan bir vururum sana uçar gidersin ha. Gerizekalı.
Lan bak. Beni bu Squid Game'de beni delirtme. Gebertirim seni ha. Biz buraya para için geldik. Manyak mıdır ne diye?
Ben de buraya para için geldim.
Niye abin gelmedi? Abin korktu mu yoksa? <laughs>
Ne diyorsun ya sen?
Hı? Ah! Ya ne vuruyorsun ya bacağıma? Onu bunu bırakın da Jason neden geldi? Sana mı soracağım lan, ben de para için geldim. Ulan Jason var ya, seni burada yapardım ama neyse. Herkes Squid Game'e hoş geldiniz. Oyunun adı yeşil ışık kırmızı ışık. Bebek arkanı döndüğünde yeşil diyecek. Ve hareket ve koşacaksınız. Bebek önüne döndüğünde kırmızı ışık diyecek. Ve duracaksınız. Durmayan elenir. Oyun başlasın. Süre 10 dakika. Başlayın. Aa, ben bu oyunu başarabilirim. Yeşil ışık. Lan yavaş koş yavaş, düşeceksin şimdi. Bir şey olmaz patron. Kırmızı ışık. Durayım. Lan bu şımarık çocuk niye burada ya? Baktım ben bu şımarık çocuk.
Sizden.
Lan, Lan oğlum kırmızı ışık dedi, sussana.
Duyuyorum orada. Gerizekalı.
Yeşil ışık. Koş koş. Lan dur lan, daha hızlı koşma. <laughs> Geliyorum lan.
Gel buraya.
Beni mi öldüreceksin? Gel lan. Beni mi iteceksin?
Çabuk çabuk koşun.
Dur. Oh, oh, lan oh, çeksene Dragon Fruit.
İşte bu.
Oha çocuk zıplayarak geçti. Kırmızı ışık.
Kimse hareket etmedi. Yeşil, kırmızı, yeşil ışık.
Çabuk çabuk koşun koşun.
Ben de geliyorum lan. <laughs> Kötü karakterim. Keşke Thanos da burada olsaydı. Oha! Oha, 456 ve 230 Cihun ve Thanos. Evet, ben Thanos.
Hareket etmesene gerizekalı.
Ha, pardon. Lan hareket ettiğime göre hiçbir şey olmadı. Zaten her yer. Lan bana bir şey olmadı ki. Ha ha ha. Yeşil ışık. Ha, nasıl bir şey olmadı lan ona? Ha ha. Çekilin lan buradan ezikler sizi.
Şuna bak ya, nasıl da şey söylüyor.
Amca çekilsene şuradan. Bak yoksa seni iterim. Ne diyorsun lan sen? Sen ne diyorsun? <laughs> Manyak mısın nesin ya? Sana buradan bir vururum. Vurursun he? Sen şimdi görürsün. Neyi görecekmişim he? Kırmızı ışık. Bunu göreceksin işte. Hani nerede? Aa, burada. Aha. Hareket ettim. Ay! <laughs> Yeşil ışık. Bu olmaz ya. Bu insanı öldürüyor. Ölmem ben.
<laughs> Çekil lan şuradan, robot musun nesin?
Abi bu veledin ne işi var Squid Game'de ya?
Seni mi süreceğim, ben şımarık çocuk haberlere çıkıyorum.
Ne yaptın peki sen?
Banka soydum. Heh, kabus gördüm. Kaza yaptım. Başka ne yaptım ya? Abi de ünlülerle bile tanıştım. Garten of Banban'dan bile kaçtım.
Kaçtın ha? <laughs> Allah Allah ya, git başımdan ya. Gözüm görmesin seni bir daha.
Ne diyorsun ya sen? Canım bu.
<laughs> Kırmızı ışık.
İnşallah bana vurmaz. İnşallah bana vurmaz. Ha, ha, hapçı. Eyvah. Bir dakika bir dakika. Vallahi özür dilerim. Özür dilerim bir şans.
Oyuncu Dragon Fruit elendi.
<laughs> Eğlendi salak.
Yeşil ışık. Beni bekleyin ya. Manyak mısınız? Şş, baksana buraya. Sakın beni itleme. İtleyeceğim. <laughs> Kırmızı ışık. Yeşil ışık. <laughs> Lan. Sen görürsün lan. Lan oğlum. Evet geçtim. Sonunda geçtim. Oyuncu robot geçti. Geçeceğim, geçeceğim. Kırmızı ışık. Ben geçe... Durun! Kimse kıpırdamasın! Ne bağırıyorsun lan? Kimse kıpırdamasın diyorum. Ben bu oyunları daha önce oynadım. E madem oynadın tekrar niye geldin buraya? Ne bileyim işte geldim gene. Yeşil ışık. Hop lan lan bebeğin kafasına geldim. <laughs> O be geçtim. Geçtim be. Oyuncu troll geçti. Yes be, helal olsun başkanım. Yeşil ışık.
Ah, geçeceğim, geçeceğim. Ah, robot çekilir misin?
Tamam.
Ay yazık oldu kankama. Olamaz.
Kırmızı ışık.
Ay duracağım. Oh be, iyi ki de Jason öldü. Bana hep kötülükler yaptı.
Ben geçeceğim bu yarışı. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Durun! Yeşil ışık. Yes be, geçtim. <laughs> Oyuncu Thanos geçti. Yani 230. Yeşil ışık.
<laughs> Bu işi ben kazanacağım. O paraları ben alacağım. Görürsün sen şımarık çocuk.
Çekil lan şuradan. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Deyip.
Durun!
Geçebilir miyiz acaba ya? Yeşil ışık. Bekle beni lan, geliyorum. Ah lan geçtim. Oyuncu Melon geçti. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Aa! Pardon güvenlik abi.
Ne yapıyorsun lan?
Yeşil ışık. Ah, oh be geçtim. Ben de geliyorum. Ah, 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 ah.
Ne yapıyorsun be?
Ay, pardon. Kırmızı ışık. Oyuncu Apple ve şımarık çocuk. Geçti. Bu oyunu başaracağız. Yeşil, kırmızı ışık. Lan lan düşeceğim. Aa düştüm. Olamaz. Ne yapacağım şimdi? Çık çık. Olamaz. Ayvayı yedim. Aha bana bir şey olmadı ki. Bana bir şey olmuyor. Bana bir şey olmuyor. Ha ha ha.
Testereye ne dersin?
Olamaz. Hayır. Hayır. Lan bu değil. Şşt. Oyuncu robot elendi. Yeşil ışık.
Geçeceğim. Geçiyorum. Yes be.
Oyuncu 456 geçti.
Ben geçeceğim. Ben geçeceğim. Ben geçeceğim. Ah. Ah, kusura bakmayın abicim. Ah, ah.
Oyuncu domates melon geçti. <laughs> Domatesi balığı kırılmış. Neyse. Geçiyorum. Geçtim. Yes. Oh be. Oyuncu corn geçti.
Ben de gideceğim lan.
Aa, bunun tadına bak. Oyuncu Pumpkin geçti. Diğerleri elendi. Jason, Dragon Fruit ve Robot elendiler. Devam edecek.